Bilgi ve Haber kanalından herkese merhaba. Destek olmak için kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Rüyada savaş görmek üç şekilde yorumlanır: biri memleketler arasında, ikincisi memleketin içinde devletle halk arasında, üçüncüsü halkın kendi aralarında. Rüyalar da bu üç şekle göre tabir olunur. Bir devlet başkanı ile tebaası arasında savaş olduğunu görmek, bereket ve ucuzluğa işarettir. Halk arasında savaşıldığını görmek, aralarında iyi bir geçime delildir. Devletler arasında savaş yapılması, fitne ve fesat çıkacağına veya veba, kolera gibi salgın bir hastalığın meydana geleceğine delalet eder. Bir memlekete asker girdiğini görmek, oraya çok yağmur yağacağına işarettir. Rüyada savaşta olduklarını ve savaş meydanında rüzgar eserek toz kaldırdığını görmekte hayır yoktur. İki bölük askerin birbirleri ile savaşmaları, üstün gelenin yenileceğine işarettir. İki tarafın savaş sırasında birbirlerine karıştıklarını görmek, herkese hayır geleceğine işarettir. Rüyada savaş için askerin toplandığını görmek, batılla uğraşanların yenilgiye uğrayacaklarına, askerin az olduğunu ve kendisinin de onların arasında olduğunu görmek, düşmana karşı zafere delalet eder. Abdülgani Nablusi'ye göre, rüyada düşmanla savaşan dinine hizmete, ana babasına yardıma, karısı hakkında da kıskançlığa delalet eder. İnsanın kendisinin bir savaşta dinsizler tarafında olduğunu görmesi, İslamiyet'ten uzaklaştığına yahut dine karşı geldiğine yahut üzerine itaati gerekene karşı itaatsizlik ettiğine yahut namazını terk ettiğine delalet eder. Rüyada savaş görmek ya da savaşta bulunmak, yakınlarınızla bazı nedenlerden dolayı aranızın açılacağına işarettir. Rüyada savaşı kazanmak, başarının haberidir. İnsanlarla bazı kavgalara tutuşacaksınız, fakat siz kazanacaksınız demektir. İnsanlarla bir takım tartışmalar yaşayacaksınız. Fakat siz kazanacaksınız. Savaşı kazanmak, başarının işaretidir. Rüyada savaş görmek ya da savaşta bulunmak, yakınlarınızla bazı nedenlerden dolayı aranızın açılacağına işarettir. İnsanlarla bir takım tartışmalarınız olacak. Savaşta yenilgiye uğradığınızı görürseniz, hayatta başka kişilerin hatalardan dolayı zarar görebilirsiniz. Toplumsal önemli olaylara işaret edebilir. Kişinin hiç aklına gelmeyecek olaylara tanıklık edeceğine işaret eder. Rüyasında savaşan insan sıkıntılarından kurtulur. İnsanlarla bir takım tartışmalar yaşayacaksınız. Fakat siz kazanacaksınız. Savaşı kazanmak, başarının işaretidir.